Bu videoyu %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki daha fazla yazan açıklama bölümündeki adresi kullanabilirsiniz. Her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Kolayca vatandaşlık almak. Ankara Anlaşması Almanya, ülkemiz vatandaşlarına sunulan ayrıcalıklarla eşi benzeri olmayan ve hayatta bir kez karşılaşılabilecek bir fırsattır. Ankara Anlaşması Almanya'da ikamet ve vatandaşlığı kolayca elde etmenizi sağlar ve normal şartlar altında 100.000 dolar veya 200.000 dolar yatırımlarla alabileceğiniz 3 yıllık oturum izninizi 10.000 euro gibi düşük bir bütçeyle elde edebilmenizi sağlar. Böylece kendimiz ve ailemiz için Avrupa standartlarında müthiş bir hayata ve başlangıca yelken açabiliriz. Almanya ile Ankara Anlaşması'nın olanaklarını kısaca sıralayacak olursak, Ankara Anlaşması Almanya vizesi olan kişilerin çocukları, eşini ve anne baba gibi birinci derece akrabalarını getirebilme. Yanımızda götürdüğümüz herkes bir Alman vatandaşı gibi eğitim hayatına devam etme imkanı. Bizimle birlikte götürdüğümüz herkese sınırsız çalışma izni. Dil gerektirmeyen kabul imkanı, 5 yıl ikamet ettikten sonra Alman vatandaşlığına başvurma imkanı. Avrupa Birliği ülkelerinde ticaret serbestisi hakkı. Avrupa Birliği'nin tüm ülkelerinde sınırsız serbest dolaşım hakkı. Son ve en değerli olanlardan biri ise, 5. yıldan sonra naturalisation ile birlikte AB vatandaşlığıdır. Kısacası Ankara Anlaşması Almanya vizesi bize Alman vatandaşlarının tüm haklarını sağlayıp ve ülkemize Avrupa vatandaşlığının kapılarını en ucuz ve en kolay şekilde açmaktadır. Bu sadece Türk vatandaşlarına ayrıcalıklı olarak verilen fırsat, ülkemizden binlerce kişinin kolaylıkla Avrupa vatandaşlığı almasına ve yepyeni bir hayat sürmesine olanak sağlamıştır ve halen de sağlamaktadır.